doksan altıncı Gazi Koşusu'nun Yıldızların Buluşması'nda Kazım abinin yanındayız. Ee, başta maşallah iyi görüyoruz. Duygularınızı almak isteriz.
Evet. Şimdi size nasıl yetiştim diye mi anlatayım?
Yani duygularınız bu Gazi Koşusu'nda bu kadar eski e, jokeylerin bir arada gelmesi.
Ve şimdi ha, hakikaten çok duygulandım yani. Böyle bütün bizim eski jokey arkadaşlarım böyle buraya gelmesi, jokey kulübün bunu tertip etmesi bizim için bulunmaz. Jokey kulüp her zaman ayakta dursun, onu isterim Cenab-ı Allah'tan. Bizleri yetiştirdi, ekmek verdi bize. Ha, daha da veriyor. Çok talebeler yetişiyor. Onlar da aynen bizim gibi iyi bir yerlere gelecekler çocuklar. Ya bunlar çok mühim şeyler. Ama her zaman da ağladım bak ben şimdi Mümin Çılgın benim arkadaşım. Benden bir sene sonra geldi sahaya. Ve ondan sonra o yetişti güzel. Ben Ekrem Kurt'un akrabasıyım. O dedi, babası dedi ki nur olsun yattığı yer. Çocuğu dedi güzel yetiştireceksin. Kendin gibi bir jokey yapacaksın dedi. Gebertirim seni dedi. Bak nur olsun yattığı yer Recep amca. Ve yanına aldı beni Simsaroğlu'na. Benim Simsaroğlu'nun baş jokeyiydi Ekrem abi. O devirde yüz lira maaş alıyordum elli üç senesinde. yüz lira aylık. Bir tane at verdiler Samsun diye. Ona bakıyorum, biniyorum, çalıştırıyorum. Diğer atları da verdi altıma, beraber çalışıyor. Nasıl düzgün tutuyor, yan gözden ona bakıyorum. Nasıl oturuyor atın üstüne öyle bakıyorum öyle şey. Hiç konuşmuyorum yalnız. O konuşmayı sevmez, gevezeliği sevmezdi. Çok değerli bir insandı. Mesela antrenman yapıyor, sahaya geliyor, koşuyor. Ben de ne kadar koştuğunu ben de koşuyorum bu sefer. Bir olta mı koşuyorsa işten sonra ya da işten evvel ata binmeden evvel koşuyorum. Vücudum taş gibi yaptı. Yorulmuyordum. Hiçbir zaman yorulmuyordum bak. Hala onun gibi vücudum mesela elli altı kilo gelmem yani şimdi ben şu yaşta. doksan altı yaşındayım. Ya seksen altı yaşındayım. Hiçbir zaman şey değil, çok şükür Allah'ıma.
Maşallah.
Hayatta yalan söylemem. Oyun oynamam. Sigara içmem, içki içmem. Çünkü neden diyeceksin? Ondan korkuyordum çünkü. Beni yakalarsa, duyarsa dövecek çünkü. Hapsedecek tabii. O şeyi var çünkü. Babası çünkü söyledi ona. Ondan sonra böyle. Ve o prostat şeyi olunca ben burada hünkür hünkür ağlamaya başladım.
Onun yanına gidiyorum. Paraya ihtiyacım var abi dedim. İhtiyacım vardım. Hala dedim at binmeye çalışıyorsun dedim abi. Canım abi dedim. İhtiyacın varsın dedim. Niye dedim bak. Sen dedim akıllı bir insansın dedim. Sahaya senin gibi akıllı insan gelmez dedim. Bütün doktorlar ayağının altında senin dedim. Abi dedim ya. Tamam Kazım yavrum. Haklısın çocuğum dedi. Ve iki gün sonra Cenab-ı Allah aldı götürdü onu. Ya, ya hayatta her zaman her cuma ona okurum.
Ruhu şad olsun.
Okurum onu. Hep şey okurum. Kur'an-ı Kerim okurum. Allah rahmet eylesin. Nur olsun yattığı yerde. Hep böyle. Çünkü hiçbir zaman hakkını yemem. Bir gün baktım rüyama girdi. Rüyamda Kazım dedi giyinmiş spor ceket, aynı pantolon giymiş. Gördüm. Kadının işinden dedim ki böyle böyle. Ben rüyamdaydım. Abimi gördüm. Senden bir şey istiyor dedi evladım dedi. Bir şey tamam. Çıkardım affeder sözüm ya bana. Yüz kağıt verdim abi. Teyzeydim onu. Kendine bir şey al dedi. Olur evladım. Yaşlı kadın. seksen yaşında öyle bir insana veriyorsun. Ya bu sahada iyilik yapmadığım insan kalmamıştır benim. Hiçbir zaman ağzından küfür çıkmaz. Hatta jokeyi bindir. Ben jokeyi bıraktıktan sonra antrenör oldum. En iyi atlar altıma geldi. Elime geldi. Kazanıyorum. Kazanıyorum. Orada ne bu Yalçın ona Kartalıma diye beş yarı açık yarış, beşini de kazan. Kazım abi dedi senin gibi antrenör yok bu sahada ya dedi. Nasıl gurur duyuyorum çünkü bak onu unutamam çocuğun. Hakkını yemem. O kadar antrenör var burada. Onun hakkını yemem. Kat'i surette. Hep sorarım. Nasılsın yavrucuğum derim. Diğer jokeyler de Ekrem abi de zamanında bindirdim. O niye dedi oğlum dedi sen bilmiyorsun. Yok abi dedim ben bıraktım jokeyliği. Sen, ben seni istiyorum dedi bilmeni. Peki Kazım dedi. Biniyor kazanıyor tabii. Böyle. Böyle jokey kulübü Allah uzun ömür versin. Jokey kulüpte çalışan insanlara her zaman için bu jokeyleri bak yetiştiriyor. Evladı gibi yetiştiriyor onlar.
Evet.
Her tarafta. Adana'mış, Urfa'mış, efendim Elazığ'mış, Diyarbakır'mış. Her yerde İzmir'de falan hep yarış biniyor bunlar çünkü yetişiyorlar.
Ben seviniyorum. Ha diyorum, şöyle dedim sana, canım, birisi ayağa kalktığı zaman oğlum otur diyorum. Böyle uzan aşağı dedim, uzan, dik çalışma diyorum kendi kendime. Onun noksanını buluyorum şimdi. Ya
Ağzına yüreğine sağlık. Di- Yani maşallah e, soracak bir şey de bırakmadın. Çok güzel anılarını paylaştın bizlerle. Çok teşekkür ederiz. Allah sağlık sıhhat versin size.
Allah razı olsun canım, canım bir tanem. Sağ ol.
Sağ olun. Teşekkür ederiz.
Çok yaşa. Allah sana uzun ömür versin.
Sana da saygılar.
Sağ ol canım. Aprantileri çok seviyorum. Yeni yetişen geldi. Bir ay ne bir hadisi. Ondan sonra bir de şey iki tane jokeye geldi apranti. Birisi aprantiden çıktı. Ee, o kazanıyor devamlı. Bir tanesi daha o da kazanıyor. Çerkez oluyor çocuk. Kazanıyor yarışları. Bunlar elimi öptü. Onlara dedim hep böyle olun dedim. İnsanları küçük görmeyin sakın dedim. Hep gülün. Her zaman peki abicim, peki abicim, amcacım dedi. Hiç sen kazanırsın çocuğum dedim. Tamam Kazım amca dedi. Sağ ol dedi. Beni burada gördüler. Da, ki ben nelerden geçtim. Ne şeylerden geçtim. Kimse hayatta kırmadı. Hiç. Bak şimdi torunum var burada. Kulüpte çalışıyor. Ona bile derim. Seviyorlar. Hepsi seviyorlar torunumu. Ya orada nişanlı yaptı.
<laughs> Çok güzel.
Ya evet. <laughs> Ya
Evet. Ne güzel. Ağzına yüreğine sağlık. Ee, iyi ki varsın. İyi ki seni de tanıdık. Ee, sağlıklı sıhhatli bir yaşam diliyoruz sana Kazım abicim. Saygılar.
evet.
Sağ olun. Teşekkür ederiz.
Sağ ol. Çok teşekkür ederim.